Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Roblox oynuyoruz. Yanımda Talha ve Ahmet var. Bu oyunda neydi bunun ismi?
Onun ismini unuttuk arkadaşlar.
Ya çok zor ismi var. Neyse, babadan kaçıyoruz bu oyunda. Öyle saç...
Roblox King ismi mi diyorsunuz?
Hayır ya. Neyse arkadaşlar, şimdi buraya gireceğiz ve bu babadan kaçacağız. Bu baba çünkü aslında çok kötü. Sürücü ben olacaktım.
Bu baba lanetli baba.
Ben sürüyorum.
İnşallah tek başımıza gideriz, kimse gelmez.
Aynen, inşallah tek başımıza gideriz. 3, 2, 1.
Evet.
Muhteşem, tek başımıza gidiyoruz.
Endless mod mu yazıyordu orada?
Endless mod da var. Evet. Arkadaşlar söyleyeyim, bu oyun aşırı zor.
Evet. Bayağı zor. Abi işte nerede?
Ya bunun hayatımda bundan zor oyun oynamadım ben arkadaşlar.
Nerede?
Yemin ederim yani.
Aç kapıyı.
Şimdi
Al torbaları.
Çöpleri alın arkadaşlar.
Ya abi. Rip in biraz. Müşteba beni hep yere atıyorsun ya da şupsın yapıyorsun.
lan ne yapayım ya?
Ya ben bir şey anlamadım.
Arkadaşlar bu arada ben şu anda Ripintra'da başka bir hesabımdan oynuyorum. Bu da baya fena bir hesap.
Ben de başka bir hesaptan. Çünkü benim en son hesabım gitti.
Tamam, bu hiç kimseyi istemiyor. Şu bu arada bu tuvalet. Bu da çöp yokmuş.
Bu tuvalet.
Şimdi babanın odalarını hazırlayacağız.
Şimdi noodle time.
Hey, şimdi yemek yapacağız.
Arkadaşlar solda bakın hunger falan yazıyor. O yemek lazım yani bize. Buradan noodle yapıyoruz.
Pis.
Arkadaşlar bu oyunu bitiren varsa yoruma yazsın.
Evet.
Şimdilik sadece 3 tane yeter. Sonra gene bir sürü yapacağız arkadaşlar. Çünkü geceleri arkadaşlar bayağı bir zor yani.
Dur abi, ne oluyor ya? Glitch oldu.
Tamam, şimdi eat yapalım.
Onu da
Tamam arkadaşlar, bunu ben yaparım. Bunu ben yaparım. Ne yapıyorum ki? Biraz tüpsü.
koy. Eat. Yedim. Abi şimdi hear what that say.
Arkadaşlar hemen noodle'lar yapın.
Şimdi daddy
Hemen noodle'lar yapın. Arkadaşlar bizim şimdi noodle'lar yapacağız.
ne?
Çünkü geceleri gelip yememiz lazım birazcık. Yoksa öleceğiz. Ve şu jeneratör bayağı sıkıntı.
Ya makarna desene. Biz hangi diliz? Türkçeyiz.
Evet.
Türküz yani.
Bunu mecbur olacak.
Arkadaşlar bir de işte televizyon izleyin falan diyor. Bir de diyor ki arkadaşlar sonra da hemen uyuyun. Uyumazsanız baba sinirlenir diyor. Adam kapının içinden geçti.
Neyse. Son bir tane kaldı. Tahir gel şuraya koy.
Arkadaşlar şu an biz sizi yani biz böyle abone falan istiyoruz arkadaşlar.
Aynen, hiç abone olmuyorsunuz.
Ya abone olmazsanız şu dedik ya hani baba şey kızgın olmuş.
Like atın, abone olun.
Ha işte o kızgın haliyle sizi kovalar abone olmazsanız.
Aynen. O yüzden abone olun ve like atın.
Evet.
Bu arada güvenlik kamerası var. Bizim odadan güvenlik kameralarına bakabiliyoruz biz.
Işıkları kapatın arkadaşlar.
Neyse ışıklar kapatın. Sonra televizyon açacağım.
Arkadaşlar altta el feneri, eğilme ve hızlı koşma var. Şöyle.
Ya el feneri neden açmıyoruz burada?
Ben çok açıyorum.
Ben açmıyorum. Ben senin açtığını göremiyorum ki.
Arkadaşlar bence biz garajı unuttuk.
Evet. Garaj.
Bakın aynen.
Garajı kapatın, sonra herkes televizyondaki gidiyor.
He.
Şimdi arkadaşlar televizyon izleme vakti. Ahmet aç lütfen. Evet arkadaşlar FBI'dan mesaj var.
Ses şey FBI'dan FBI.
Arkadaşlar ben size kısaca anlatayım şimdi. Çok kötü bir adam kaçmış ve FBI peşinde. FBI biliyorsunuz çok üstün bir polis yani.
Ve şu anda o kötü adam, Müşteba'nın dediği kötü adam da şu anda bizim babamızla konuşuyor dışarıda.
Aynen ve babamızı kötü falan yapıyor ya da babamız hep onunla arkadaş mıydı bilmiyoruz.
Evet.
Bir de diyor ki bütün TV'leri kapatın.
Şimdi
Kapatın şunu.
abi dur şu %100 evet.
Şimdi arkadaşlar babamıza bakmamız lazım şu kapıyı açarak.
Open
Bu kapıda script hatası var. Kapı açılmıyor.
Kapıyı herkes girince kapatsın. TV'den bakacağız babamız ne yapıyor. Baba gelecek. Baba geliyor.
Ya abi.
Baba geliyor, hemen yatın. Yatın.
Arkadaşlar go to sleep deyince yatmamız lazım. Yoksa baba sizi öldürüyor.
Oo ne kadar hızlı geldi.
Arkadaşlar bu baba çok hızlı geliyor.
En son bu kadar hızlı gelmiyordu yani.
Haberiniz olsun.
He.
Arkada ben bakacağım.
Arkadaşlar yatağınızdan çıkmayın.
Sakın alta gitmeyin.
Ama alta gitmemiz lazım yoksa ölürüz. Oksijen tüpü lazım bize.
Evet. Ya oksijen tüpü bu arada ne alaka?
Yani arkadaşlar bir tane jeneratör var, o lazım bize. Heh baba burada.
Tamam ama ben gidemem ya, çok korkuyorum.
Ben de gidemem.
Tahir gitsin.
<laughs> Tahir hemen ölür.
Bence de ama baksana. Abi Tahir gerçekten gidiyor. <laughs>
Vallahi mı?
Vallahi gitti şu anda.
<laughs> Ay, arkadaşlar baba şu an uyuyor. Ben geliyor.
Abi go to sleep, go to sleep. Tahir koş, Tahir koş, Tahir koş.
Tahir öldü arkadaşlar.
Aa, ya Tahir.
Tam yaptığında.
Arkadaşlar çok fenaydı bu. Aa ben
Abi sen hemen bir git. Sen hemen hızlı. Baksana yine gittiği için bir git bir bak. Sen onu töre. Ben de kameraya bakayım. Orada. Abi hızlı hızlı hızlı. Oldu mu? He. İyi. Survive.
geldim abi.
Ya abi ya çıkın ya.
Neyse öldü.
Tahir takipçilere göstermemiz lazım. Ya kameraya baksana, ne uyuyorsun?
Ya tamam. Abi bak ben sadece babaya bakacağım.
Abi çok açım. Ben çok açım ve çok susadım.
Ben de.
Ahmet senin ismin niye Berk'in?
Abi kalktı kalktı, gelecek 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 yap.
Ahmet konuş.
Yok ya gelmiyor bak. Neyse yen.
Yok kalktı vallahi. İstersen bak.
Yattı.
Ben bak.
Hala Tahir'in ölüsü burada. Şu an gece 1. 8 dakika. Arkadaşlar susuzluğuma bakın.
Abi. Hayır.
Arkadaşlar susuzluktan ölüyorum. Bay bay.
Ben de susuzluktan öldüm yani.
Öldüm.
Abi ya.
Arkadaşlar biz susuzluktan
Arkadaşlar ne oldu?
Biz suda susuzluktan öldük.
öldük.
Ahmet? Ahmet? Ey Ahmet.
Hadi gelin.
Arkadaşlar siz hiçbir şey demeyin. Arkadaşlar bir daha yapamayız çünkü yoksa video biraz fazla uzun olur. Ama size göstermeye çalıştık ve buna devam edeceğim ve bunu bitirmeye çalışacağım. Susuzluk ve Ahmet şey ve susuzluk ve açlık şey çok zor.
Evet, aşırı zor.
Ve bir sonraki videoda görüşürüz.
Arkadaşlar belki bir gün Bloxfruit şey çekeriz ama
Çekmeyeceğiz. Çekmeyeceğiz.
tamam peki. Ama arkadaşlar elbette bir gün belki çekeriz.
Niye? Belki.
Arkadaşlar like atıp beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bak Ahmet'in dediğini unutmayın. Abone olmazsanız ve like atmazsanız baba sizi kovalar ve öldürür.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Sizi oyunu hapsederiz, çıkamazsınız da baba sizi kovalar.
Annenizi seviyorsanız like atın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.